Nisan ayında dolara dikkat. Dolara. Evet, dolar bize böyle bir kendini gözüp kendini gerileterek bizim o kendi paramızın nasıl ön plana çıktığını ve, ve turizmin başladığı bir ay olarak da Türkiye'nin nasıl ön plana çıkacağını göreceksiniz. Yine Nisan ayında şöyle bir sürpriz var yine kuantum alanda. Diyor ki senin ülkende işte Malatya olur, Urfa olur, Antep olur. Burada e, şehri biliyorum ama söylemek istemiyorum. Van olur, Şırnak olur, e, Adana olur, e, Manisa olur. Söylemiyorum ama hangisi olduğunu. Büyük bir tarihi eser, kazı bilgisi ortaya verilecek. Biz böyle.
Kalacağız. Şok.
Evet, şok.
O zaman Türkiye daha da ön planda olacak.
Evet, Fettah Suresi. Yedi kez günde. Peki, şimdi çok önemli bir şey var.
Hı hı.
Bunları sabah kalkınca dedik ya Şubat ve Mart ayını. Fettah Suresini yatmadan önce yedi kez okuyoruz. Suyumuzu içip yatıyoruz. Her gece aynı saatte. Bu çok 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 önemli. Şimdi aynı saatte yapmamız bir frekans üretiyor.
Hı hı.
Aynı yatakta yapmamız bir frekans üretiyor. Ve e, Nisan ayının her gecesi yapmamız bir frekans üretiyor. Yani ben size Ocak ayında itibaren iki bin yirmi beşte içki içmeyin demek istiyorum. Anlamışsınızdır.